Selamünaleyküm. Altınözü Karsu. Zeytin toplama. 10 11 2023. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Aslında zeytinleri şöyle tek tek toplasak olmaz mı ya? Ben şimdi bu konuda biraz acemiyim de. Evet, şöyle toplasak yani. Acaba kaç ayda biter? Şu şekilde toplasak. Ama bayağı bir zeytin var ha maşallah. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, zeytine bakın. Hay maşallah. İşte bu yüzden Allah ne kadar şükretsek azdır. Vallahi de billahi de tillahi de. Şunların güzelliğine bakın ya. La galiba illallah.